Oğuz Bey hoş geldiniz. Beni kırmadınız, geldiniz. Çok teşekkür ederim. Nasılsınız?
Rica ederim, hoş buldum, teşekkür ederim. Ee, pek de iyi gelmedim aslında.
Ya evet, sinirliydiniz çok telefonda.
Evet, pek de iyi gelmedim. Yani bunca zaman sonra neden benimle konuşmak istedi? Açıkçası onu öğrenmek için geldim.
Evet yani e, beraber büyüttük dedi. Leli'yi, köpeğimi çok özledim dedi. Bana göstermiyor dedi. Yani hani onu çok görmek istiyorum dedi. Evlat gibi oluyor dedi hayvan da nihayetinde. Yani Lili'yi bence <laughs> sanki vesile yapıp belki sizi de görmek istedi ama yani. Ama köpeğini görmek istiyor açıkçası.
Yani nasıl yani? Size sadece e, Lili'den mi bahsetti?
Başka evcil hayvanınız da mı var?
Şaka gibi ya. Yani e, Ayşegül Hanım, bizim bir kızımız var ve on bir yaşında.
Pardon?
Evet, bizim bir kızımız var.
Ha, kız evladınız var bir tane.
Evet, evet, bizim bir kızımız var.
Aa!
Evet.
Ay ama hiçbir şey söylemedi onunla ilgili.
Ya o bahsetmez zaten, öyle şeylerden konuşmaz. Ee,
Ay Oğuz Bey nasıl ya insan çocuğun... Aa, aa.
evet.
<laughs> Arkadaşlar hayırdır?
Buraya gelmiş Lili'yi mi istiyor yani?
Ne?
Lili, Lili'yi mi merak ediyor yani buraya geliş nedeni?
Hayır.
İnsan bir kendi çocuğunu sormaz mı? Kendi çocuğunu merak etmez mi?
Aa.
Bir çocuğunu görmek istemez mi?
Ne demek merak etmez mi? Ay ben şu an şeydeyim yani bir dakika.
Ya zaten kasadan da saçma sapan e, bir tasma gibi bir şey çıktı. Yani o şu, şu da nedir yani? Onun derdi hep yani böyle şeyler. İşte köpeğe tasmalar, köpeğe işte tokalar vesaire.
Ama çocuğuyla ilgili hiçbir kelime etmedi kadın yani.
İşi gücü, işi yani görüyorsunuz yani, bıraktığı şeyi görüyorsunuz yani.
Bir tek şey söylemedi ya.
Ya yani işi gücü o yani tasma vesaire, köpek, sosyal medya, sosyal medyada fotoğraf çekmek, video paylaşmak çok bayağı bir meraklı.
Ama olur mu öyle şey Oğuz Bey? İşi gücü ne? He, biraz meraklı evet.
Yani insan kendi çocuğunu merak eder diye düşünüyorum ben. Ama maalesef yani ben e, burada e, tamam eski eşim, e, netice itibariyle bir anne. Yani ben kötülemek istemiyorum ama yani kusura bakmayın e, ama maalesef.
Hayır yani şu an hakikaten şeydeyim yani. Hani şok olmuş durumdayım <laughs> yani.
Ama madem ki buraya geldik, yani ben açık açık her şeyi anlatacağım. Tabii ki o da bir canlı. Ee, Lili de benim bir evladım gibi, çocuğum gibi.
E, İlla ki, illa ki.
Ben ikisine de bakarım.
Lili derken mevzu nereye geldi?
Yani ikisiyle de ilgilenirim. Ama maalesef işte e, çocuğunu merak etmeyen, köpeğini görmek isteyen Mia.
İsmi neydi kızınızın? Mia. Mia'yı hiç, hiç merak etmiyor mu bu insan?
Ne yok maalesef, maalesef.
Kaç yaşında dediniz? on bir dediniz galiba.
Kızımız on bir yaşında.
on bir yaşına kadar Mia'yı merak...
Evet.
Yani siz iki yıldır ayrısınız.
Evet.
Dur şimdi bir dakika, bir dakika. Ben bir kendime bir geleyim, bir toparlayalım. Aa, gerçekten ne diyeceğim bilmiyorum. Hani ben bazen böyle sinirlenince gülme gelir bana.
Yani size şaşıracağınızı söylemiştim, evet.
Ay, çok şaşırdım ama. Yani e, makyaj videoları, e, ondan sonra köpeği Lili, Mia'nın M'si geçmedi.
Yani makyaj videoları, sosyal medya çılgınlığı. Evet, evet, evet.
Yani bir tane çocuğunuz, ortak bir çocuğunuz olduğunu...
Evet. Ya şimdi e, Işıl'ın şöyle bir huyu vardır. Ben size şöyle söyleyeyim. Işıl e, asla yalan söylediğini kabul etmez. Yani ona göre eksik bilgi vermek denen bir şey var.
Hmm.
Yani o eksik bilgi olarak görüyor bunu ama yalan olarak asla kabul etmiyor.
Ha yani yalan söylemedim, ben ona eksik bilgi verdim diyor.
Evet, evet ama yani bu düpedüz bir yalan. Yani ama yalan söylemediğini, yalan söylediğini asla kabul etmez. Yani eksik bilgi verdiğinden bahseder. Sürekli bunu savunur. E, çocuğunu merak etmez. Kesinlikle hep böyleydi. E, sosyal medya çılgınlığı, makyaj tutkusu var.
Onu diyeceğim, hep, hep mi böyleydi?
Yani
Ama biliyordunuz makyaj tutkusunu, e, bilerek evlendiniz. Hatta şey dedi, birlikte çektik o video, bir sürü video çektik dedi o zaman Oğuz'la.
ya evet, e, tamam.
Sonra siz ilgilenmemeye başlamışsınız.
Pardon.
Sizin aslında,
Ben mi? Ben mi ilgilenmemişim?
ya sizin e, en çok hani ilişkiyi ben onun üstüne basa basa sordum. İlişkiyi hani bitiren şey tamamen sizin ilgisizliğiniz, bilgisayar mühendisisiniz sanırım.
Evet, evet.
İlgisizliğiniz olduğunu söyledi. Yani kodlar, kafasında dedi hep bunlar vardı, bunlarla uğraşır, bunlarla boğuşurdu. Ve bir süre sonra dedi, yani evlendikten bir süre sonra iyice onlara gömüldü ve bir yoktum dedi. Yani bilgisayar masasının başına oturur, bazen iki üç gün bile kalkmazdı dedi.
Ya Allah aşkına beni deli etmeyin lütfen ya. Ben miymişim? İlgisiz olan ben miymişim yani? Ben miymişim ilgi göstermiyor? Ya o önce bir çocuğunu merak etsin ya. Yani şununla gelmiş bana. Hani çocuğumuzun bir bilekliğiyle gelseydi, çocuğumuzun bir kıyafetiyle gelseydi. Yani bir çocuğunu merak etsin önce. İlgisiz olan ben değilim. Size kesinlikle şey söylemiştir. Yani ben onu az çok tahmin edebiliyorum. Ben bilgisayar başında oturan, uyuşuk, yani böyle hiç bilgisayar başından...
Onu diyorum ya, onu dedi. Aynen yani o üç puan değil de yani onu dedi yani, evet.
Yani e peki şeyi söyledi mi?
Peki,
Yani bu tamam doğru, ben bilgisayar başında oturuyordum, kod yazıyordum evet, evimde, odamda ama yanımda bir bebek vardı.
Ben bir yandan işimi yaparken, bilgisayar başında kod yazarken bir yandan çocuğumu büyütmeye çalışıyordum.
Nasıl ya?
Ona yemek yediriyordum. Onunla oyun oynuyordum.
O ne yapıyordu?
Onunla gezmeye gidiyorum. O e, sosyal medya, işte videolar, makyajlar.
Ya yapmayın Oğuz Bey.
Evet, evet maalesef.
Yani kızıyla ilgilenmiyor muydu?
Yani bunlardan bahsettiğini hiç zannetmiyorum. Hayır, hayır, hayır asla. Asla ilgilenmiyordu.
E bu çocuğu niye yaptınız o zaman? Ya da kendisi niye yaptı? Yani niye çocuk yapılır?
Ya şimdi ilk baştan zaten bizim böyle bir planımız yoktu. Kendisi de bana e, söylüyordu. Hani daha erken diyordu. Biraz daha gezelim, birkaç yıl gezelim, dolaşalım, tozalım, gençliğimizi yaşayalım.
Ha çocuk düşünmüyordunuz yani.
Yok yok, ilk baştan düşünmüyorduk. Böyle bir niyetimiz yoktu. Ve tabii çocuğumuz olduğundan benim haberim de yoktu.
Nasıl yani?
<laughs> Bildiğiniz haberim yoktu yani.
Nasıl ya?
Hiç haberim yoktu. Bana söylememişti. Bir gün e,
Ha çocuğumuz olacak demedi size.
aynen aynen benim haberim yok.
Nasıl? Nasıl öğrendiniz?
<laughs> Gerçekten ben bilmiyordum.
Aa.
Bir gün yine işten eve gidiyorum. Ee, eve giderken eve girmeden önce aradım. Hani bir ihtiyacın olur mu, bir şey lazım mı gibilerinden. E, mesaj attım. Pardon, aramadım, mesaj attım. Yanlış olmasın şimdi. Mesaj attım, aşkım bir şey lazım mı diye. Ee, bana sen lazımsın dedi.
Hmm.
Ya o günü hiç unutmuyorum, inanır mısınız? Yani şu an söyleyince size romantik gibi geliyor ama hiç romantik falan değil.
Son derece romantik.
Hiç de romantik falan değil. Şimdi dinleyince <laughs> bana hak vereceksiniz. Bana sen lazımsın dedi. Ben işte içeriye girdim. Birden böyle bir e, partinin içinde gördüm kendimi. Yani birden bir partiye düştüm sanki. Benim
Seviyor galiba öyle şeyleri de, bir şeyleri hep parti.
çok sever.
Evet.
Yani bunun işi gücü zaten gösteriş.
Evet.
Yani gösteriş meraklısı. Böyle sosyal medyalarda işte videolarda. Yani bu hep böyle bir resim verme derdinde. Hep böyle bir vitrin peşinde. Hep öyle.
Sanki biraz evet sosyal medyayı seviyoruz gibi bir hali var yani.
Hep öyle. Evet. Çok çok seviyor. Çok aşırı seviyor. Yani bir, yatıyor sosyal medya, kalkıyor sosyal medya. Bütün işi gücü o. Sosyal medya dışında çocuğunu merak etmeyen, eşini merak etmeyen birisi.
Ya o bomba yani.
Yani.
Çocuk olayı beni bitirdi zaten şu anda.
Evet. İşte ben girdim, annem, benim annem, e, babam, onun annesi babası işte evdeler, evdeler evet.
Evde.
E, birden bir partinin içine düştüm. Ortak arkadaşlarımız falan.
Sürpriz bir şey var yani.
Evet, keşke benim de haberim olsaydı ama yani.
Ya.
En azından bir çocuğum olduğundan haberim olsaydı.
Ha orada dur bakalım.
Baktım Işıl'ın elinde bir telefon, üzerinde göbeği açık böyle bir tişört. Yani bu fotoğraflar çekiyor. Arkadaşlar işte fotoğraflarını çekiyorlar, videolarını çekiyorlar.
Arkadaşları da var.
Evet evet, bana bir çikolata verdiler sonra.
Hmm, çikolata.
Evet evet, çikolata. <laughs> Yani işte ben eve girdim. Ee, orada herkes işte bir kalabalık, fotoğraflar, videolar, böyle herkesin ellerinde telefon, çekimler vesaire. İşte arkadaşlarından bir tanesi dedi ki işte siz de dedi yanına geçin de dedi. Bu mutlu haberi dedi hep birlikte duyalım.
Ya ben şok yani, benim
Ne mutlu haberi ne oluyor?
başıma bir ağrı girdi. Şimdi ben az çok durumu kestirmeye çalışıyorum. Biraz böyle bana e, geliyor, anımsıyorum ama işte neyse derken ağzımıza birer tane hop çikolata attılar. İşte neymiş efendim? E, çikolata yiyecekmişiz. O boyalı çikolataymış.
Ee,
İşte dilimiz pembe olursa çocuk kız olacakmış. Mavi olursa erkek olacakmış. Yani ya şaka gibi ya.
çikolata yiyip dilinizi mi gösterdiniz birbirinize? <laughs>
Şaka gibi gerçekten.
Ha bu da değişik bir yöntemmiş.
Yani kusura bakmayın hani ben hani yani bunlar yani gerçi benim eşim dediğim gibi ama yani ben bunları da anlatmak istiyorum.
Yani hayır şimdi şeyler oldu. Ha.
Hani size de söyledim yani kendi rezaletini herkes görsün istiyorum.
Yok.
Yani yayınlanacak mı bilmiyorum ama kendi rezaletini her şey, herkes görsün istiyorum. Dilini çıkarttı sonra Işıl. E, dili pembeydi, ben gördüm pembe olduğunu. Sonra herkes birden böyle aa kız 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 diye bağırmaya başladı. Bir alkış kıyamet. Sonra hadi aşkım sen de dilini çıkar dedi. Ben dilimi çıkardım biliyor musunuz? Benim öyle fotoğrafım var ya.
Oğuz Bey yani.
Yani ben dilimi çıkardım fotoğraf, benim öyle bir fotoğrafım var. Yani inanılır gibi değil. Yani artık ben size ne anlatayım ki? Yani ne anlatayım ki?